Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Anıl ilk defa hoş geldiniz diyebildi tek başına.
Önceden de diyebilirim.
Önceden böyle hoş geldiniz yapıyordun Anıl.
Evet.
İşte bakalım ne oynayacağız? Adopt Me mi?
Evet. Adopt Me.
Bugün pek bir şey yapmayacağız galiba. Biraz boş boş takılacağız sanki.
Evet, çünkü yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Para, en son araba almak için de
Ne kadar para ihtiyaç var? bin sekiz yüz mü?
evet bin sekiz yüz paramıza ihtiyacımız var.
Olsun, yaparız. Sen kedini falan birazcık doyurursun. Banyo yaptırırsın. Birazcık para kazanırız.
Benim hep pandama.
Pandayı mı alıyorsun yanına? Pandayı mı gezdireceksin, kediyi mi?
Aa, karnı acıkmış hemen.
Hemen mi karnı acıkmış ya? Var mı yemeğimiz?
Bu bir tane var.
Ha, bir tane sandviçim var.
Sandviçimiz.
Yedir gitsin. Feed.
Diğeri.
Panda daha hemen gelir gelmez karnı acıktı. Panda birazcık dolaşsaydık ya. Değil mi?
Evet.
Oh yedi.
Altı tane para geldi.
Oh, hadi bakalım. Nereye gidiyoruz?
O e, aa, yirmi dolar buradan da verdi.
Gezmeye mi? Oh, yirmi doları da aldık.
Oh.
Oh, gelsin paralar.
Keyfimiz yerinde.
Ne demişler Anıl?
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Ben bunu demeyecektim ama neyse.
Ne diyecektin?
Paralar paralar.
Gelsin.
<laughs> Açılmasın aralar.
<laughs> Ben onu, onu kitap okuyacağım diyor.
<laughs> Kim?
Bu.
Panda mı? Panda okuma yazma mı biliyormuş?
Burası neresi be?
Burası neresi bir şey?
Ağaç evin üstü.
Ağaç ev.
Ağaç ev.
Ağaç evi ziyaret mi ediyoruz?
Evet. Aa, bur burası burası ev herhalde ya.
Oo, güzelmiş evin içi. Demek ki ev başkasının evi. Başkasının evine mi girdik biz şimdi? Sit. Yani otur.
Ben oturdum.
Niye?
<laughs> Oy.
Gezmek var ki arkadaş. Evde oturuyoruz zaten bütün gün bari.
Jacuzzi var.
Oo, jacuzzi de var. Bari Adopt Me'de de gezelim Anıl biraz ya.
Evet. Şuraya bakalım. Evin sahibi gelmemiş herhalde.
Evin sahibi bir gelse Anıl seni kovacak evinden. Benim evimde ne işin var Anıl?
<laughs> Aa, topoz var burada da.
Bizim evimizde de var.
Neyse, gidelim biz buradan.
Neyse.
Aa, pizza yapma şeyini almış.
Bence de. Hmm, hadi çıkalım.
E basalım.
Çıkalım gezelim.
Evet. Ay.
Zıpla aşağıya.
Of.
Of be.
Harika. En azından bu şey oyun değil.
Hmm, kaydıraklara git de birazcık havuzun içinde kay.
Kemik kemik kırma oyunu olsaydı biz yanmıştık.
Kemik kırma oyunu da oynarız da şimdi Adopt Me'yi çekelim önce.
Evet. Hop, harika zıplıyorum.
Girme el alemin evine.
Aa bak, muz arabası.
Oo, muz araba. <laughs>
Muz araba almış adam.
Ah, parkta dolaş bakalım birazcık. Eğlendir pandacığını.
Buradan git bakalım.
Pandacık. Oo, ne güzel geziyor.
Aa, gülüyor.
<laughs> Sana mı?
Aa, dil çıkarıyor. He.
Bana çıkartmasın değil.
Sana çıkarır.
Zıpla bakalım.
Zıpla. Bakalım uçacağız mı böyle yamulup.
Oo, manzara güzelmiş.
Pan. Baksana orada bir de ay kaydım.
Tam ucuna geliyorsun.
Kaydım bildiğin.
<laughs> Yola düştün.
Bir kere daha zıplamak istiyorum.
Zıpla.
Huu, ağaç ev.
Oo.
Oğlum buraya bir otur.
Ah salıncaklar.
Nasıl otur? Aa ben oturdum.
Sen oturdun. <laughs> Sallanıyorsun.
Ee,
Arkadaş insan çocuğunu sallandırır. Kendisi sallanır.
e ne yapayım?
Ben seninle parka gittiğim zaman ben mi sallanıyorum?
Ne yapayım?
Seni sallıyorum.
E, gelmiyor ki buradan.
Küçük panda.
Oturmuyor.
Allah Allah. Boş ver pandayı salıncağı.
Neyse. Gidelim.
Gidelim gezelim.
Aa, burada tahterevalli var.
Tatravalli, tatravalli.
Buraya panda mı otursun?
Hı hı.
Oraya.
Öbür ucuna sen oturabiliyor musun? Aa, panda bir o yana gidiyor bir o yana. <laughs> Aha sen de Tatravalli'nin şeyi oldun.
Ha, kendi. Ay kafam.
Merkezi.
Kafamı ezdi kar. Ben de buraya indim.
Aha.
Aha.
Sen ağır bastın tabii.
<laughs> ben ben yes.
<laughs> Şişko Anıl. Aha panda sana geldi.
Sensin şişko. Ben değilim. Aa, gülüyor bu hep.
Hı. Hadi gidelim.
Gidelim.
Pandan kaldı orada.
Biraz. Gel. Gel.
Oha gelmiş mi panda seninle birlikte?
Oh, harika etraf ya.
Oo, şey neredeydi yüzme yeri? Aa baby shop diyor. Bebek alışveriş yeriymiş.
Bakalım.
Neler var burada acaba?
Acaba dur. Ama para harcamayacağız. Sadece bakalım.
Bakalım. Parayı biriktirelim.
Sonra alırız bunlardan. Sonra bunlardan. Oo, uzay aracı.
Aa,
Uçan balon. Oradaki uçan balon var.
evet.
Burada bu ne be?
Ne bileyim.
Bunlar minnacık. Bunları hiç istemem ben.
Ben de hiç gerek yok.
Gidelim. Şimdi.
Karnım acıktı gene bu pandacığının.
Bu ka karnı açılıyor da artık beni bitiriyor.
Anıl, pandana isim verdin mi?
Hiç isim vermedim. Zaten o panda.
Panda panda da yani bir ismi olmaz mı pandanın?
Ben isim bu. Bir de susadı üstüne.
Bu pandanın da hiç şeyi bitmiyor arkadaş ya.
Evet ya.
Hiç dertleri bitmiyor.
Ka kardeş çekilsene. Kardeş çekil.
Adam sana arabana çarpıyor.
Sen git bakayım. Oy.
Oo, el alemin evinin içine mi gireceksin oğlum arabayla?
Ay bu ev değil. Bu yemek yeri.
He, restorana mı?
Evet.
Restorana arabayla mı gireceksin?
Piz pizza yapacağız. Ama pa biraz para harcayacağız.
Harca gitsin be ama
Bir tane bir tane liradan zaten ne olacak?
al gitsin. Hiç.
Aldık.
Oh pizzalar pizzalar.
Bunu alalım. Üstüne ilk. Bunu da bir alalım.
Oh peynir de koy.
Buradan bunu da alalım. Bu koy.
Yumurta da koy.
Ah.
Oh, on saniyede fırında beklesin.
Beklesin beklesin.
Pizza pizza.
Biz kız mıyız ya? Kız gibiyiz. Neyse.
Ne kız oğlum erkek.
Ha, of harika pizza.
Aha geldi. Otur masaya.
Zıpla bizi ayakta yiyoruz.
Biz ayakta mı yiyeceğiz?
E, oyun öyle işte. Orada yiyemiyoruz. Hem biz hem biz oğlum da buradan gelemiyor.
Ne üst kata mı çıkıyorsun?
Oğlum. Oğlum. Oğlum kardeşim.
Alayım. Alayım.
Eve mi gideceksin?
Dur ona bir vereyim.
Ver biraz yesin ya. Ver gitsin.
Şimdi yesin dın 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 dın.
Aha.
Oh gömüyor.
Oh, bir pizzayı tek başına yedi. Pandaya bak. Vay arkadaş ya.
Evet hem de bütün. Burası neresi? Etrafı geziyoruz.
Gez bak.
Burası da bir şey.
Gez gitsin.
Evet. Bu arada bizim balkonda kuşlar uçuşuyor.
Evet.
Burada balon var. Aa bak burada büyük şey var.
Kuşlarımıza yemek veriyoruz.
Bu, bunu almıştık.
Ne var? Evet, senin bisikletin var zaten.
Evet kırmızı bir tane.
Araba yerine girsene Anıl. Arabaların fiyatlarına bakalım.
Ayrıca burada büyük şey var bin lira. Ben biliyorum.
Gördün mü beni?
Ay tamam araba yerine gideyim.
Nerede bu arabalar?
Ama ilk direkt gideyim oraya. Hiç yürümeden. Şunu yapıyorum.
Yes.
Yes. Az önce bir ses duyuldu.
Evet. Oh, arabalara bak.
Oo, şunun fiyatına bir bak.
Bakalım kaç paraymış bu?
Oo.
bin yüz diyor. Bu kaç paraymış? Bir.
En, bunu alacağım.
Bunu alacağız değil mi? Bunun için biraz daha para biriktirelim o zaman.
Evet. Şuna baksana.
Gerek yok.
yetmiş beş mi bisiklet?
Boş ver.
Bizim orada bisiklet bir liraya satılıyor. Bu yetmiş beş diyor bize.
Nerede bir liraya satılıyor kanka, alalım o zaman. <laughs>
<laughs> Çok komik. Kedinin de her şeyi geliyor ya.
Arabamız var ama bu arabayı satamıyor muyuz? Bunu satalım.
Satmak yok. Satsak zaten zengin olurduk bin liraya.
Ya ne güzel arabamız var işte. Bu bizim gerçek arabamıza benziyor. Beyaz.
Evet zaten.
Aha.
Önceden demiştim.
Maç yeri de.
Uykusu, uykusu gelmiş.
Oo, topu arabayla vur bakayım Anıl.
<laughs> Tamam çok komik olur.
<laughs>
Zaten burası arabayla gol atma yeri var.
Hop, güm.
Of.
Ezdin topu. Patlayacak şimdi top.
Çok komik.
Evet.
Ve ana vuruyor. Ana vuramadı. Yanından <laughs> Aa gidiyor.
Anıl kendini gol yapacaksın şimdi. Aha ve gol oldu.
Gidiyor. Gol gol. Ama yeniden ay, buradan bir çıkayım da.
Evet. Hadi bebeğini, bebeğini uyut birazcık.
Aa burada arıyla geziyor biri.
Güm, içinden geçtin.
Nereden gidiyoruz?
Bilmiyorum. Oğlum insanları ezme.
Oh. <laughs> Tren gelmiş.
Anıl sen, Anıl sen bu ehliyeti nereden aldın kardeş?
<laughs> Sen sen sürebilirsin istersen.
Yok, gerek yok. Ben gerçek arabayı sürmek istiyorum.
Şimdi düşüyor. Şimdi buradan düşüyormuşum.
Kaç kedi kaç kedi, onu da ezeceksin.
<laughs> Geçtim bunu.
Anıl katil balina gibi gidiyorsun.
Neredeyiz ya biz?
Ne bileyim ben. Nerede senin bu evin?
Tarafım kırıldı. Neredeyiz ya biz? E yine biz çıkamamışız.
Geri oyut bakayım.
E ne olduyuz ya? Ne oldu bizde? Bilmiyorum. Çıkayım bir. Ben bir. Ara.
Arabayla gezme.
Tamam. Ah şimdi oldu ve oyunun bug'ı girmişiz.
Hı. Evet.
E yine olmadı.
Allah Allah. Burası neresi?
Yine olmadı.
Kaldık.
Oyun bug'ı var ya.
Neyi var?
Bug'ı. Hadi.
Bug'ı ne lan?
E niye geçmiyor buradan?
Ya sen git normal gez. Başka yerlere git.
Tamam. Kedimi çıkaracağım.
Çıkar.
Buna basıyorum. Bunu çıkar. Bunu tak.
Kedicik.
Kedicik. Bak az önceki gibi acıkma sen de ama artık.
Evet.
Yani yiyeceğim yine bir liramızı verip pizza mı yapacağız?
<laughs>
Aa, burada tren alabiliyormuşuz sürebilir.
Ha, oyuncak trenler.
Aa, burada bir şeyler var.
Evet.
Bakalım büyüteyim. Aa, buradan bu.
Bu da acıktı. Arkadaş bunların da hiç derdi bitmiyor ya.
Vermeyelim ya. Vermeyelim gitsin.
Bunların da hiç derdi. Burada ne var?
Şimdi burada shop var. Gidiyorum.
Pet shop.
Girem giremiyoruz.
E, ona akşam olduğu için kapanmış herhalde.
Burayı kapatmışlar. Herhalde. Burada da has
E tabi millet evine gitmiş. Aha hastane.
hastane var. Hastane var.
Hastaneye gitmeyelim.
Tamam. Arabamızı çıkaralım.
Çıkar bakalım.
Zaten burada oyuncak araba da varmış.
Düt düt.
Dedet, çekilin yerden.
Çekilin yoldan geliyor kaptan. Anıl kaptan.
Ay.
Anıl kaptan biraz acemi şoför. Şimdi düşecek nehre. Güm pat çat.
Ay.
Ondan sonra uğraşacağız.
Ay. Hayır.
Hayır, girme onun içine.
<laughs>
<laughs> Al, pandayla mı yüzeceksin?
Pandamı alayım. Evet. Gel oğlum.
Kedi de yok muydu şu an?
Şimdi kedim var.
Hı hı.
Pandamı bırak.
Çık yukarı.
Çıkıyorum. Kayacağım. Hazır mıyız?
Hazırız. Bence patates olacaksın.
Baby jump.
<laughs> Patates oldun Anıl.
İstersen en büyük kaydırağa da gidebiliriz.
Git.
Of, yirmi dolarımızı da alalım. Biz niye yirmi dolar alıyoruz acaba?
Oynayınca para veriyor işte, ne güzel oh.
Çıkam çıkamıyoruz ki.
Çıkar. Biraz daha git.
Al sana banyo ya.
<laughs> Doğru, kedi yıkan. Denizin içinde yıkan.
Evet. Evet. Şimdi neyle çıkabiliriz oraya? Mesela oraya e, fare değil, bununla değil. Zaten en büyük ödül olarak da bize bir asmalık çubuk verdi. Bizim kemiğimiz vardı ki.
Büyük ödüle bak, çubuk.
<laughs> Bu da bu da kötü kö, kötü oyun, kötü ödül dese daha mantıklı olur.
Bu oyunda Adopt Me'ye bak sen. Büyük ödül diye bizi kandırıyor. Çub çubuk veriyor. Hiç.
Dur, dağlardan gideceğiz oraya.
Kardeş merdiven var, sen nereden çıkıyorsun?
Bak şurası işte, burası bu kay o kaydırak.
Oo, efsaneymiş.
Kaydırağa çıkıyoruz.
Kaydıranın neresinden çıkacaksın?
Buralardan çıkacak. Dur. Baya kaydırağa da taş taş
Oo, normal yerden çıkmak varken Anıl nereden çıkıyorsun acaba?
varken. E ne yapayım, yer yok.
Bak şimdi dağlara tırmanıyor.
Dağları tırmanmam lazım zaten.
Oo.
Of, tam da yerine gelmişim. Burada da havuz var.
<laughs> Su birikmiş orada da.
<laughs> Şimdi hazır mıyız?
Başla bakalım.
Oo. Hadi. Oo, oy.
Yuvarlan. Ya niye yuvarlanıyor bu?
Bilmiyorum, kafam gözüm kırıldı.
Kedin kucağında olduğu için olabilir mi?
Yok ya. Ben diğer türlü de yapmıştım bebe.
Gene mi böyle olmuştun?
Evet.
Düşüşe bak. O blu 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 yüzüyorsun.
Efendim, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evde kalın.
Sağlıklı kalın.
Görüşmek üzere.
Ödevlerinizi yapın.
Evet.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.